Two, one.
Bol şans, afiyet olsun. Umarım kazanırsınız.
Şu an süremiz başladı. Haydi bismillahirrahmanirrahim. otuz dakikada bitirirsek. Gel biz bunu bölüşelim. Ben şunu yere atayım. Yani yere koyayım daha doğrusu. Bin bin. Temiz. Uzatma ya. Videoyu da kapat abi. Beraber yiyelim işte. Nereye geldik biliyor musunuz? İntikam almaya geldik. Bugün Slice Pizza'ya geldik. Karşıyaka şubesinde biliyorsunuz bir challenge yapmıştık ve kazanamamıştım. Ama Bornova'da yeni bir şube açmışlar ve bugün açmışlar. Ee, ben de hemen intikamı almaya geldim. Hemen yol tarif veriyorum. Slice Pizza nerede? Bornova'daki şubesi. Arkadaşlar Bornova metrodan iniyorsunuz. Üniversite iki var. Üniversite ikiden Büyük Park'a doğru giderken burası yüz elli dokuzuncu sokak olarak geçiyor. Hatta istersen çevre de çekebilirsin böyle. Şöyle gösterelim arkadaşlar görsün. Tam Üniversite ikiden yukarı doğru çıkarken arkadaşlar karşınızda Slice Pizza. Yarım saatte pizzayı, patatesi ve istediğiniz içeceği bitirirseniz çeyrek altın sizin. Ben bilmeyenler için tekrardan anlatayım. Ben bu sefer bitireceğim. Ee, iki gündür bir şey yemiyorum. Ee, o çeyrek altını alacağım abim. Bu arada Karşıyaka'daki pizzalarını çok beğenmiştim ve sizden de çok güzel tepkiler almıştım. Yani challenge'ın dışında da ürünleri gerçekten güzel. Girelim mi? Hadi başlayalım. İntikam almaya geldim, intikam. Bu sefer bitireceğim Bura. İnanıyor musun bana?
Ben sana inanıyorum bu sefer.
Çok teşekkür ederim. Hayda bismillah. Çok teşekkür ederiz.
Şöyle buradan.
Pizzamız geldi. Şöyle yarısı Türk. Diğer yarısı neydi Buracığım?
Ee, Bulgaristan.
Bulgaristan. Çok güzel. Sınırdan yaptık. İki sınır.
Ha.
Doğru mu? Kolamız da geldi. Ekin süremiz başladı mı?
Hemen başlatıyorum abi.
Tamam.
Süremizi.
Nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Bol şans, afiyet olsun. Umarım kazanırsınız.
Şu an süremiz başladı. Haydi bismillahirrahmanirrahim. otuz dakikada bitirirsek. Yani çok güzel ha. Bu böyle bir buçuk kilo falan var galiba değil mi?
Var.
Şunun bir tanesini aşağı koysan ne olur? Görürler mi?
Görürler. Güvenlik kameralarından görürler.
Ha, tamam. Kaç kişi bitirmişti Buğra?
Şu ana kadar kırk dört kazananımız var.
kırk dört.
Aynen ve bunun yarısı neredeyse kadın.
Yarısı kadın.
Evet.
Şaka yapıyorsun ya.
Bitiririm. Menünün fiyatı üç yüz lira bu arada. Patates, pizza ve kola. Ücreti peşin ödüyorsunuz. Eğer kazanırsanız ücreti size iade ediyorlar. Hem yiyeyim hem konuşayım. Bitiremezseniz atıyorum dört kişi gelin. Beraber yiyin, üç yüz lira hesap ödeyin, kalkın. Hem eğlenirsiniz. Oğlum harbi çok zor ya.
Olur olur yaparsın.
Sabah Zaim Usta'daydım. Et yedim ya.
Abi ayıptır sorması, sen kaç kilosun?
Ben seksen kiloyum.
Şöyle diyeyim sana, kırk beş kilo kazanan kadın var.
kırk beş kilo kazanan kadın var.
Aynen. Profile bak, bizim Instagram profiline baktığın zaman görürsün.
Ciddi olamazsın ya.
Var yani. Hani ona göre dene. Biraz hırslandırayım dedim.
on sekiz dakika. Var. Abi lezzetli de ya. Çeyrek altın çok para değil mi?
E tabi.
Kaç para? bin beş yüz lira var mı? Var.
Biraz çok az üstü.
bin altı yüz lira falan doğru.
E tabi bir de üstüne menü ücreti de iade olduğu için hani paran da cebinde.
Değil mi? iki bin T L para alıyor aslında.
Yani paran da cebinde, karnını da doyurmuş oluyorsun.
Gel biz bunu bölüşelim. Ben şunun yerine atayım. Yani yere koyayım daha doğrusu. Bin bin. Temiz. Uzatma ya. Videoyu da kapat abi. Berbat pizza yiyelim.
Ondan sonra o kazanan kırk dört kişiyi bassınlar bizi burada.
Değil mi? <laughs> Oh. Ben bunu bitireceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Çok rüzgar var. Şöyle yapayım. Ben burayı bitireceğim diye mi gelmiştim?
Evet. Bitireceğim diye ikinci kez gelmiştim.
Teşekkür ederim.
Ve bu sefer daha iddialıyım. Aslında çok bir şey kalmadı da çok da vakit de kalmadı.
beş dakika. Abi kalan şeye bakar mısın? Midem çok kötü oldu ya. Şunu şöyle kapatayım. Bunu araya götüreyim. Olmaz mı?
Oldu.
Abi Bitirenin önünde saygıyla eğiliyorum. Çok ümitlerle geldim buraya. Bana karşı yapılan bir komplo vardı. Ee, takipçilerim işte abi bitiremedim falan filan. Ona inat geldim. Bornova şubesine. Belki de Karşıyaka'da bir büyü vardır. Burada büyüyü bozarız. Son üç dakika. Bura gerçekten zor abi ya.
Abi zor.
Vallahi yüreğine güvenen, kendine güvenen bir delikanlı, bir kirve varsa buyursun gelsin. Gerçekten ee, bitirenler sayı çok iyi abi. kırk dört kişi dedin değil mi?
Aynen öyle.
kırk dört kişi bitirmiş ya. Ve bunlar galiba öyle çok şişman insanlar falan değil.
Değil.
Doğru mu?
Doğru. Hani öyle biz de şey bekliyorduk. Hani ağırlıklı sporcular olur falan.
Şunu yerse değil mi?
Yok.
Yalnız var şunu yersem kusarım diye yiyemiyorum. Çok kötü oldum ya. Çeyrek altın dedi, gram alsam olmaz mı? Bu kadara olmaz mı? Bir görüşsek yetkili kişilerle. Gramı ne yani? Baksana bir şey kalmadı baba ya.
Biz onun yerine gramlık bir yarışmada elbet geliştiririz ileride.
Değil mi? Yaparsınız.
Aynen yaparız. O yüzden takipte kalsınlar.
Slice Pizza gerçekten çok iyi bir ee, challenge. Geçen Karşıyaka'da gittiğimde de çalışanlarıyla, ürünleriyle gerçekten çok beğendiğim bir işletme oldu. Bornova'ya tüm samimiyetimle söylüyorum. Kendim geldim. Dedim ki denemek istiyorum. Abi harbiden de sabahtan beri kendimi hazırlıyorum. Midemi büyüttüm yani. Birkaç gün önceden böyle bir şeyler yedim. Böyle iki üç gündür aç falan kalmadım yani. İşin şaka tarafı o. Böyle midemi büyüttüm falan bitireceğim diye ama sürede bitti zaten. Vallahi pizza çok güzel bu arada Buğra. Elinize yüreğinize sağlık. Çok çok memnun oldum. Şunu yersem harbi kusacağım ya da şimdi, şimdi kusabilirim yani.
O yüzden biz sana soda ikram edelim.
Soda ikram ediyorsunuz.
Aynen.
Ha, kazanamayanlara soda mı?
Tabii.
O da güzel. Onu da iki, iki tane soda yapalım onu. Bari <laughs> gönlümüz şey olsun.
Hiç fark etmez.
Arkadaşlar Gezgin Çoban YouTube kanalını takip etmeyi unutmayın. Beğenin, kaydedin. Ee, aynı zamanda Slice Pizza'da da şu de, şurayı bitirecek bir delikanlı varsa buyursun gelsin. Bitirince bana da haber verin. Alnınızdan öpeceğim sizi. Kendinize iyi bakın. Ama şu gramı bir düşün.
Tamamdır.
Gramı bir düşün. Yap bir şeyler be kral. Yap bir şeyler.